Merhaba. Bugünkü yayınımızda İsveç'te yaşamak isteyenler veya vatandaşlık almayı düşünenler için e, çok önemli bir konuya odaklanacağız. İsveç hükümeti hem kalıcı oturum izni hem de vatandaşlık için evet zorunlu dil ve toplum bilgisi sınavları getirme hazırlığında. Bu konuyu araştırırken baktığımız YouTube içerikleri bize planın detaylarını, sınavların nasıl olabileceğini, ne zaman başlayacağını ve e, tabii bu süreçte çıkan tartışmaları anlatıyor. Amacımız da bu yeni dönemin sizin için ne ifade ettiğini, hani nelere dikkat etmek gerektiğini ve işin arka planını biraz daha netleştirmek. Gelin bu konuyu birlikte biraz açalım. Öncelikle şunu soralım. Bu sınav fikri neden şimdi? Hani niye gündeme geldi? Birdenbire bu...
Şöyle görünüyor, e, bu durum hükümetin İsveç demokratlarıyla yaptığı bir anlaşmanın, bir tür siyasi uzlaşmanın sonucu aslında. Vatandaşlık şartlarını sıkılaştırmaya yönelik bir adım bu. Temel amaç da yani İsveç pasaportu alacak kişilerin İsveç toplumunu tanıması, bilmesi, uyum sağlaması. Yani kaynaklardan birinde geçen bir tabir vardı, biraz tartışmalı belki ama İsveçli gibi olması hedefleniyor denilebilir.
Hmm, anladım. Yani bir tür toplumsal uyum beklentisi var.
Evet ama şunu da belirtmek lazım, bu sadece İsveç'e özgü bir durum değil aslında. İncelenen kaynaklardan biri, örneğin Danimarka'da, İsviçre'de zaten benzer uygulamaların yani vatandaşlık veya entegrasyon sınavlarının olduğunu söylüyor. Bölgesel bir eğilim de var diyebiliriz belki.
Hı hı.
Resmi gerekçe ise işte vatandaşlığın değerini arttırmak ve ülkeye yeni gelenlerin topluma katılımını güçlendirecek daha e, sağlam bir sistem kurmak. Tabii bu resmi hedefin pratikte nasıl işleyeceği ayrı bir tartışma konusu.
Peki bu sınavlar nasıl olacakmış? Yapısı falan belli mi biraz?
Planlanan model şu şekilde, sınavlar dijital ortamda olacak ve iki ana kısımdan oluşacak. Birincisi İsveççe dil sınavı, ikincisi de toplum bilgisi sınavı.
Dil sınavı standarttır herhalde. Okuma, yazma.
Aynen okuma, yazma, dinleme ve konuşma becerilerini ölçecek farklı seviyelerde olacağı anlaşılıyor.
Ya toplum bilgisi o nasıl olacak?
İşte o kısım bayağı kapsamlı görünüyor. Kaynaklara bakınca anladığımız şu, bu sadece böyle ansiklopedik bilgi sormak değil, daha çok İsveç toplumunda yaşamak, hani aktif bir birey olmak için gereken temel bilgileri, özellikle de demokrasi ve demokratik süreçler konusundaki anlayışı ölçmeyi hedefliyorlar gibi.
Yani öyle İsveç'in başkenti neresi gibi basit sorular olmayacak mı diyorsunuz?
Yok canım, çok daha fazlası. İçeriklere baktığımızda konular şeyden başlıyor. İsveç coğrafyası, tarihi, gelenekler. Sonra günümüze geliyor. Refah sistemi nasıl işliyor, iş piyasası, kişisel ekonomi, hatta iklim değişikliği, sürdürülebilirlik gibi modern konular bile var.
Tarih kısmı falan da detaylı mı?
Evet, yani İsveç'i şekillendiren önemli olaylar, işte tarım toplumundan sanayileşmeye geçiş, dünya savaşları, bugünkü dijital toplum, Bunlar hep konu başlıkları arasında. Ama bitmiyor. Siyasi ve hukuki yapıya da özel bir önem veriliyor. Anayasa, hukuk devleti ilkeleri, yerel ve ulusal demokrasi, seçimler, partiler, halk hareketleri, oy hakkı.
Hı hı.
Bunlar temel konular. Ayrıca aktif vatandaşlık, eşitlik, özellikle kadın erkek eşitliği, insan hakları, farklı dinler, yaşam görüşleri bunlar da var. A B ile ilişkiler de unutulmamış.
Vay canına, bayağı bir İsveç'i anlama sınavı olacak gibi duruyor.
Aynen, yani basit bir testten ziyade bir tür toplumsal okuryazarlık ve değerler sistemiyle uyum değerlendirmesi gibi düşünmek lazım.
Bir de şu vardı değil mi? Sadece vatandaşlık için değil, kalıcı oturum izni için de benzer bir sınavdan bahsediliyordu.
Doğru doğru. Kalıcı oturum izni, yani süresiz ikamet hakkı için de bir sınav planlanıyor. Ama onun içeriği vatandaşlık sınavına göre biraz daha şey, temel düzeyde olacakmış.
Nasıl yani? Daha mı kolay olacak?
Daha çok pratik bilgilere odaklanacak gibi. Kaynaklardan birine göre hani İsveç'e yeni gelmiş birinin günlük hayatta karşılaşacağı şeyler. Yaşamaya başlama, geçim, haklar, sorumluluklar, aile, sağlık sistemi. Hatta ilginç bir detay, yaşlanma konusu bile dahil edilmiş. Yani önce oturum için daha pratik bir sınav, sonra vatandaşlık için bu bahsettiğimiz daha derinlemesine sınav. Böyle bir kademe olacak gibi.
Anladım. Bir de ders kitabı hazırlanacakmış sanırım.
Evet evet, o da önemli bir detay. Sınavlar için özel bir ders kitabı hazırlanacağı belirtiliyor. Yani en azından neye çalışılacağı belli olacak.
Peki bu durum kimleri ne zamandan itibaren etkileyecek? Herkes mi girecek bu sınavlara?
Kaynaklarda en net söylenen tarih iki bin yirmi altı. Yani iki bin yirmi altı yılından itibaren vatandaşlık veya kalıcı oturum izni başvurusu yapacak herkes için bu sınavlar zorunlu olacak.
Yani planlarınızı ona göre yapmanız lazım diyorsunuz.
Kesinlikle. Eğer o tarihten sonra başvuru düşünüyorsanız bu sınavlar sizi doğrudan ilgilendiriyor.
Peki istisnalar yok mu hiç? Mesela çocuklar için falan?
Evet, bazı istisnalar öngörülüyor. Özellikle yirmi bir yaş altı olup İsveç'te doğmuş vatansız kişiler muaf olabilir. Bir de bazı İskandinav yani Nordik ülke vatandaşları için muafiyet olabilir.
Hı hı.
Ama burada kritik bir nokta var. Vatansız kişiler ve mülteci statüsünde olanlar için sınav ücretinden muafiyetten bahsediliyor.
Aa, yani sınavdan değil, sadece ücretten mi muafiyet?
Aynen öyle. Kaynaklar bu ayrımı net yapıyor. Sınavın kendisinden muaf olup olmayacakları, yani sınava girmek zorunda olup olmadıkları bu gruplar için henüz tam net değil gibi. Sadece ücretten muafiyet kesinleşmiş görünüyor. Bu önemli bir ayrıntı.
Anladım. Bu nüans önemliymiş gerçekten.
Peki uygulama ne zaman başlayacak tam olarak? iki bin yirmi altı dedik ama yılın hangi dönemi?
Genellikle iki bin yirmi altı ortaları veya yaza doğru deniyor. Hatta bir kaynakta ilginç bir iddia var.
Nedir o?
Hükümetin bu sınavları Eylül iki bin yirmi altıdaki seçimlerden hemen önce yürürlüğe koymak istediği öne sürülüyor. Hani seçim öncesi bakın vatandaşlık şartlarını sıkılaştırdık demek için.
İlginç bir siyasi zamanlama iddiası.
Evet, eğer doğruysa işin içinde siyasi motivasyonlar da var demek ki.
Peki siyaseti bir kenara bırakırsak uygulama nasıl olacak? Nerede yapılacak bu sınavlar? Ücretleri ne kadar?
Uygulama detayları da şekilleniyor yavaş yavaş. Sınavların yıl boyunca düzenli aralıklarla yapılması planlanıyor. Sınav tarihlerini belirlerken U H R, yani Üniversite ve Yüksekokul Konseyi, Skolverket yani Eğitim Ajansı ve üniversiteler koordineli çalışacakmış.
Ücretler?
Önerilen ücretler şöyle: dil sınavı için iki bin kron, toplum bilgisi için beş yüz kron. Ama dediğimiz gibi vatansızlar ve mülteciler bu ücretlerden muaf olacak.
Başka kolaylıklar var mı süreçte?
Var. Mesela sınav sonuçları süresiz geçerli olacakmış. Bu iyi bir şey, yani geçtin mi bir daha uğraşmıyorsun. U H R onaylayacak sonuçları. Bir de sınavlar modüler olacak gibi. Yani dil sınavında mesela sadece konuşmadan kalırsan bütün sınavı değil, sadece konuşmayı tekrar edebileceksin. Bu da önemli bir esneklik.
Hı hı, mantıklı. Şimdi gelelim en ilginç kısımlardan birine. Sorumluluk kimde olacak ve şu üniversitelerin itirazı meselesi. Kaynaklarda sanki biraz karışıklık var gibi bu konuda.
Evet, orada zamanla bir değişim olmuş olabilir. Başlangıçta bir kaynak diyordu ki, hükümet sınavları hazırlama görevini Stockholm ve Göteborg üniversitelerine verdi, hem de sadece bir yıl süreyle.
Bir yıl mı? Çok kısa değil mi?
Evet, zaten itirazlar da vardı ama daha güncel bilgiler veren başka bir kaynak diyor ki, görev dağılımı biraz daha farklı. Genel sorumluluk U H R'de olacakmış, toplum bilgisi kitabını Skolverket hazırlayacakmış, üniversitelerin rolü ise daha çok sınavların fiilen uygulanması olacakmış. Yani sınav merkezleri gibi.
Anladım. Yani hazırlık değil, uygulama.
Ama yine de üniversiteler pek memnun değil galiba bu durumdan. Hiç memnun değiller. İster hazırlama olsun, ister uygulama, üniversite yönetimleri, özellikle rektörler, dekanlar seviyesinde bu göreve şiddetle itiraz ediyor. İki kaynak da bunu vurguluyor.
Neden peki, temel itiraz noktaları ne üniversitelerin?
Birkaç temel argümanları var. Birincisi diyorlar ki, bu tür merkezi yeterlilik sınavları yapmak bizim işimiz değil. Bizim yükseköğretim yasasında tanımlı görevimiz eğitim ve araştırma. Hatta bir yetkili demiş ki, kaynaklarda geçiyor, bu tür sınavları geliştirmek bizim temel faaliyet alanımıza girmiyor. Yani bu iş üniversitenin doğasına aykırı diyorlar.
Mantıklı bir argüman aslında. Başka?
Hedeflere alet olmamalı, tarafsız kalmalı diyorlar. Üçüncüsü, akademik özerkliğe müdahale olarak görüyorlar. Yani hükümetin üniversitelere bunu yapacaksınız demesinden rahatsızlar.
Ve tabii son olarak verilen sürenin, yani iki bin yirmi altıya kadar olan sürenin bile kaliteli ve adil sınavlar hazırlamak veya uygulamak için çok kısa olduğunu, işin aceleye geleceğini söylüyorlar.
Peki hükümet ne diyor bu itirazlara? Göç Bakanı Forssell'in tavrı ne yönde?
Bakan pek geri adım atacak gibi durmuyor. Kaynaklara göre oldukça net konuşmuş. Diyor ki, üniversiteler devlet kurumudur ve hükümetin verdiği görevleri yapmak zorundadır. Ayrıca üniversitelerin bu iş için en uygun kurumlar olduğunu, gerekli uzmanlığa sahip olduklarını savunuyor. Hatta Danimarka, İsviçre örneklerini veriyor, bakın oralarda da yapılıyor diyor.
Yani yapılacak diyor özetle.
Aynen, hükümet kanadında böyle bir kararlılık var gibi görünüyor.
O zaman ortada ciddi bir gerilim var. Ne olacak peki? Üniversiteler istemese de yapacak mı bu işi? Yoksa bir orta yol mu bulunur?
İşte orası tam bir belirsizlik. Bu anlaşmazlık nasıl çözülür göreceğiz. Ek süre verilir mi, görev başka kuruma mı devredilir, yoksa üniversiteler bir şekilde ikna mı edilir belli değil. Hatta bir kaynakta demin bahsettiğimiz siyasi zamanlama imasıyla bağlantılı olarak, hükümetin belki de bilinçli olarak bu gerilimi yarattığı, hani seçim öncesi bakın ne kadar zorlaştırdık demek için bir taktik olabileceği bile söyleniyor.
Vay canına.
Tabii, biz burada sadece kaynaklardaki farklı görüşleri aktarıyoruz, bir yorum yapmıyoruz. Ama bu tartışmanın sonucu önemli, sınavların zamanlamasını bile etkileyebilir, takip etmek lazım.
Kesinlikle. Peki tüm bu belirsizlikler devam ederken dinleyicilerimiz için pratik öneriler var mı kaynaklarda? Ne yapmalı bu süreçte?
Evet, kaynakların ortak bir tavsiyesi var aslında. Sınavlar henüz başlamamış olsa bile eğer İsveç'te kalıcı olmak veya vatandaşlık gibi bir hedefiniz varsa şimdiden hazırlıklara başlamak çok önemli. Özellikle İsveç'inizi geliştirmeye odaklanmak ve İsveç toplumu, kültürü, sistemi hakkında bilgi edinmeye başlamak kesinlikle akıllıca olur.
Yani bekleyelim de sınavlar gelsin dememek lazım.
Aynen öyle. Bu noktada devletin sunduğu bazı imkanları da hatırlatıyorlar. Mesela S F I, yani yetişkinler için İsveççe kursları veya Samhällsorientering denilen toplum bilgisi kursları. Bunlara katılmak hem dilinizi geliştirir hem de sınav konularına bir aşinalık sağlar.
Hı hı.
Bir de pratik kolaylıklar düşünülmüş, engelli veya özel desteğe ihtiyacı olanlar için sınav süresi uzatılabilirmiş, materyaller büyütülebilirmiş falan. Bunlar da önemli detaylar.
Bir de işin ciddiyetiyle ilgili bir nokta vardı galiba, kopya falan.
Evet, sınav güvenliği konusu. Eğer sınavda kopya veya benzeri bir usulsüzlük olursa, U H R'nin o kişiyi bir süre sınava almaktan men etme veya sonucunu iptal etme yetkisi olacakmış.
Yani sınavı ciddiye alıyorlar.
Anlaşıldı. O zaman şöyle bir özetleyelim. İsveç'te kalıcı oturum veya vatandaşlık hedefiniz varsa iki bin yirmi altıdan itibaren büyük ihtimalle zorunlu dil ve toplum bilgisi sınavlarıyla karşılaşacaksınız. İçerik bayağı geniş, özellikle toplum bilgisi kısmı İsveç'i bayağı iyi anlamayı gerektiriyor gibi. Bir takvim, ücret, prosedür var ama üniversitelerle hükümet arasında uygulama konusunda ciddi bir anlaşmazlık ve belirsizlik sürüyor. Peki tüm bunlar sizin için ne anlama geliyor? Şunu net olarak söyleyebiliriz. Bu değişiklikler İsveç'e yerleşme veya vatandaş olma sürecini daha planlı, daha hazırlıklı olmayı gerektiren bir hale getiriyor. Özellikle dil öğrenimine ve İsveç toplumunu anlamaya şimdiden yatırım yapmak, gelecekte işinizi kesinlikle kolaylaştıracaktır.
Ve bitirirken üzerinde biraz kafa yormanız için bir soru bırakalım. Sizce bu sınavlar, hani kaynaklarda anlatılan detaylarıyla gerçekten hükümetin iddia ettiği gibi topluma entegrasyonu arttıracak mı, yoksa sadece süreci zorlaştıran yeni bir bürokratik engel mi olacak? Ve daha geniş bir perspektiften bakarsak, üniversitelerin bu rolü üstlenip üstlenmemesi konusundaki bu tartışma, akademik özerklik ile devletin yönlendirmesi arasındaki o hassas, o gerilimli denge hakkında acaba daha genel ne gibi soruları gündeme getiriyor? Bu soruların cevapları belki de bu yeni dönemin İsveç için ne anlama geleceğini de gösterecek.